Yunan casus artık Türkiye'ye yaptırım uygulanamayacağını söyledi. Herkesi kendi tarafına çekmeye çalışan Yunanistan ne kadar uğraşsa da Türkiye'yi yenemedi. Şimdi ise yaptıklarının cezasını çekecekleri günü bekliyorlar. Nasıl mı? Yunan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın eski üyesi Savas Kalenderidis, Türkiye'nin istikşafi görüşmelerdeki hamleleriyle Yunanistan'ı alt ettiğini söyledi. Kalenderidis, Yunanistan'ın istikşafi görüşmelerdeki hatası sert şartlar ve koşullar koymamasıydı. Türkiye istikşafi temaslar yoluyla A B'nin kapısını açtı. Maalesef artık Türkiye'ye yaptırım uygulanmayacak ifadelerini kullandı. Yunan Milli İstihbarat Teşkilatı eski üyesi Savas Kalenderidis, katıldığı canlı yayında Türkiye ve Yunanistan arasında devam eden görüşmelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin Yunanistan'ın kıta sahanlığını ihlal ettiğini savunan Kalenderidis, maalesef istikşafi temaslar ile Türklere imkan verdik. Türkiye istikşafi görüşmelerdeki hamleleriyle Yunanistan'ı alt etti diye konuştu. Kalenderidis, Yunanistan'ın hatası istikşafi görüşmelerde sert şartlar ve koşullar koymamasıydı. Türk-Libya Antlaşması'nın Mavi Vatanı veya araştırma gemilerini şart koşmadık. Türkiye istikşafi temaslar yoluyla A B'nin kapısını açtı. Maalesef artık Türkiye yaptırım uygulanmayacak dedi. Uçak gemisi U S S Eisenhower'ı Girit Adası'na demirlenmesini canlı yayınlarla veren Yunan medyası kendinden geçti. Haberlerde ayrıca A B D ve Yunan tanklarının birlikte tatbikat yaptığı fotoğraflarda yer aldı. Doğu Akdeniz krizinde açık şekilde Yunanistan'ın yanında saf tutan A B D'ye ait uçak gemisi U S S Dwight D. Eisenhower Girit Adası'ndaki suda üssüne demirlerken Yunan medyası çizgiyi aşan başlıklar ve yorumlara yer verdi. Beraberinde yirmi iki savaş gemisi ve yaklaşık beş bin altı yüz askerle Doğu Akdeniz'e gelen nükleer uçak gemisi U S S Dwight D. Eisenhower suda üssüne çekilmiş fotoğraflarını hem A B D hem de Yunanistan resmi hesapları paylaştı.
U S S Eisenhower'ın Suda'ya doğru ilerleyişini Yunan televizyonları canlı yayında verdi. Yerel medya Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in salı günü uçak gemisini ziyaret etmesinin beklendiğini bildiriyor. Ziyareti sevinç çığlıklarıyla karşılayan Yunan medyası, Akdeniz'de yalnızca Suda üstündeki K on dört limanının bir uçak gemisinin demirlemesi için uygun olduğunu aktarıyor. Haberlerde ayrıca A B D ve Yunan tanklarının birlikte tatbikat yaptığı fotoğraflar da yer aldı. Yunanistan hayranı A B D, Atina Büyükelçisi Geoffrey Pyatt, Twitter hesabından uçak gemisinin Girit'i demirlemesinden gurur duyduğunu ve limanın A B D'nin Doğu Akdeniz'deki varlığına benzersiz bir destek sağladığını yazdı. Yerel medyadaki haberlerde ayrıca Atina Washington'ın bir sonraki hamlesini bekliyor. Amerikalılar Türk rüyasının üstüne F otuz beş ile mezar taşı koyuyor başlıkları atıldı. Çizgiyi aşan yorumlara yer verildi. Washington'a geçen yıl F otuz beş savaş uçakları için resmen başvuran Yunanistan, ayrıca Türkiye korkusuyla bir diğer sıkı fıkı müttefiki Fransa'dan on sekiz Rafale jeti satın aldı. Türkiye ise A B D tarafından F otuz beş programından daha önce çıkarılmıştı. Suda üstünde aynı zamanda A B D, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın özel kuvvetler askerleri iki bin yirmi bir yılının ikinci tatbikatını bu hafta içinde yaptı. Özel kuvvetler askerlerinin bayrak açarak verdiği pozu Yunan Genelkurmay Başkanlığı internet sitesinden paylaştı. Medya tatbikatın doğrudan Türkiye'ye mesaj olduğunu aktardı. Yunan ordusu Girit açıklarında geçen hafta A B D uçak gemisi U S S Eisenhower'ın başını çektiği yirmi iki gemilik filoyla birlikte tatbikat düzenledi. A B D filosu Yunanistan'ın ardından İsrail'le tatbikat düzenledi. Birkaç gün sonra ise bu kez İsrail, Fransa, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Doğu Akdeniz'in ortasında denizaltıların başrolde olduğu bir gövde gösterisine girişti. Tel Aviv, Noble Dina tatbikatına ilk kez Fransa ve Güney Kıbrıs'ın katıldığını açıkladı. Yunanistan, Türkiye korkusuyla geçen yıl yaz mevsiminden bu yana Doğu Akdeniz'i uluslararası bir oyun sahasına çevirdi. Yunan ordusu, A B D, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Güney Kıbrıs gibi ülkelerle birçok tatbikata girişti. Yunan ordusu, Türkiye'ye karşı F otuz beş jetleri istediği A B D ile iki bin yirmi birin başlamasıyla arka arkaya tatbikatlar yaptı. Girit'ten Selanik'e kadar neredeyse tüm Ege Denizi'ni kapsayan tatbikatlara Yunan ve Amerikan özel kuvvetler askerleri katıldı. Doğu Akdeniz'de iki bin yirmi yazında tırmanan gerilimle birlikte Türkiye'ye karşıtı ülkeler Yunanistan'ın yanında saf tutmaya başladı. Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkelere kısa süre sonra Güney Kıbrıs'a uygulanan otuz yıllık silah ambargosunu kaldırarak A B D de katıldı. Washington bununla da kalmadı, uçak gemisi U S S Dwight D. Eisenhower'ı Girit'e göndererek Yunan donanmasıyla tatbikat yapmasını sağladı.
Ardından Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Yunanistan'a özel bir ziyaret yaptı. Rotası kuzeydeki Selanik'ten güneydeki Girit'e uzanıyordu. Suda üssünü Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le birlikte gezen Pompeo'nun ziyaretinin hemen ardından sıra dışı bir gelişme yaşandı. Atina yönetiminin açık şekilde destek veren A B D'nin bununla da kalmayıp Suda üssüne bir savaş gemisi konuşlandırdığı yine Yunan medyasına yansıdı. Doğu Akdeniz krizinde büyük bir silahlanma yarışı başlatan ve köşeye sıkıştırdıkça Doğu Akdeniz krizinde büyük bir silahlanma yarışı başlatan ve köşeye sıkıştıkça birçok ülkeyi bölgeye davet eden Yunanistan yeni meydan okumalara girişti. Yunan basını Suudi F on beşleri Yunan jetleriyle Ege'nin üstünde Türkiye'nin hüsranı başlıkları attı. Bir başka ülkenin daha Yunanistan'a destek için Doğu Akdeniz'de tatbikat yaptığını yazdı. Medyadaki haberlerde Girit adasındaki Suda üssüne inen altı Suudi F on beş jetinin Yunan F on altı ve Mirage savaş uçaklarıyla kanat kanada uçtuğu belirtildi ve bu hamlenin Ankara'yı kızdırdığı savunuldu. Yerel medya Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı Suudi Arabistan'ın yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın da desteğini aldığını, bölgenin en büyük askeri gücü İsrail'in de aynı ittifakta yer aldığını yazdı. Suriye, Libya ve Dağlık Karabağ'da çatışmaların kaderini değiştiren Türk SİHA'larına karşı Yunanistan Ege'deki İskire Adası'na drone üssü kuruyor. Yunan medyası İsrail'den kiralanan ilk insansız hava araçlarının Nisan ayında adaya konuşlanacağını duyurdu. Yunan Silahlı Kuvvetleri için yeni bir dönemi başlatacak dronlar için geri sayımın başladığını belirten To Vima gazetesi, Heron insansız hava araçlarının üç yıllığına kiralandığını aktardı. Yunanistan söz konusu iki drone'la Ege Denizi'ndeki Türk hareketliliğini havadan gözetlemeyi deneyecek. To Vima, iki drone'un eklenmesiyle Yunan ordusunun sadece bir seviye değil, insansız hava araçları alanında birkaç seviye birden yükseleceğini savundu. Atina yönetimi, Türk SİHA'larının önüne geçmek için Birleşik Arap Emirlikleri'nden Skynet veya İsrail'den Demir Kubbe yani Iron Dome hava savunma sistemini de almak istiyor. A B D'den Fransa'ya, Birleşik Arap Emirlikleri'nden Suudi Arabistan'a, Mısır'dan İsrail'e birçok ülkeyle Türkiye karşısında işbirliğine giden Yunanistan, geçtiğimiz haftalarda Hidra savaş gemisini Birleşik Arap Emirlikleri'ne tatbikat için göndermişti. Hidra fırkateyni dönüş yolunda İsrail'in Hayfa limanına uğradı ve iki ülkenin savaş gemileri birlikte tatbikat yaptı. Fransa'dan Mısır'a, A B D'den Birleşik Arap Emirlikleri'ne birçok ülkeyi Doğu Akdeniz'de tatbikat için davet eden Yunanistan, on bir Şubat'ta müttefikleriyle yepyeni bir adım daha attı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Bahreyn'in yanı sıra Fransa ve Güney Kıbrıs Dışişleri Bakanları Atina'da bir araya geldi. Atina'daki toplantıyı Türkiye'nin hasımlarının buluşması olarak duyuran A P, Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Yves Le Drian zirveye video konferansı yöntemiyle katıldığını bildirdi.
Libya'dan Suriye'ye her yerde Türkiye'nin karşısına çıkan Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan'la tatbikatlar yapıp Doğu Akdeniz krizinin zirveye çıktığı yaz mevsiminde Girit Adası'ndaki Suda üssüne savaş uçakları göndermişti. Yunanistan'la Doğu Akdeniz'de aynı safta bulunan Mısır, Atina yönetimiyle deniz yetki alanları anlaşması imzaladı. İki ülke son bir yılda birlikte birçok tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikatlara Güney Kıbrıs, Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa da katıldı. Fransa'nın Doğu Akdeniz'e gönderdiği uçak gemisi Charles de Gaulle ise Yunan savaş gemileriyle tatbikatlar yaptı. Uçak gemisi son olarak Kıbrıs açıklarında uydudan görüntülendi. Görev gücü dört yüz yetmiş üç adlı Fransız filosunun komutanı Marc Aussedat'ın Yunan fırkateyni Kanaris'i deniz üzerinde ziyaret ettiği fotoğraflar da yine Yunan Genelkurmay Başkanlığı tarafından internet sitesinde paylaşıldı. Fransa'dan altısı yeni on sekiz Rafale jeti alan Yunanistan, müttefikleriyle arka arkaya düzenlediği tatbikatlara Skyros iki bin yirmi bir, İskiri iki bin yirmi bir ile bir yenisini ekledi. Fransa'nın tatbikat için gönderdiği dört Rafale jeti, Yunan savaş uçaklarıyla birlikte Ege Denizi semalarında uçtu. Savaş uçakları Yunan medyasında sevinç çığlıkları ve Türkiye'ye meydan okuyan başlıklarla karşılandı. Birçok gazeteci Fransızca Twitter mesajlarıyla Paris yönetimine teşekkür etti. Türkiye'ye karşı Fransa'dan altısı yeni on sekiz Rafale jeti satın alan Yunanistan, ayrıca donanmanın modernize edilmesi için Paris yönetimiyle görüşüyor. Yunan medyası Fransa'nın Belharra fırkateyninin satışı için Atina'ya yeşil ışık yaktığını duyurdu. Haberlere göre Fransa silahsız dört Belharra için üç buçuk milyar euroluk bir teklif sundu. Atina'nın teklifi kabul etmesi halinde silahlar ve füzelerle birlikte ödeyeceği toplam fatura ise beş milyar euroyu bulabilir. Yunan medyası Atina ile fırkateyn pazarlığında olan diğer ülkelerin Almanya, A B D, İspanya, Hollanda ve İngiltere olduğunu bildiriyor. Bu bilgiler eşliğinde bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.